L P G en uyumlu araçlar serimizde bugünkü konumuz Ford Focus, Türkiye'nin arabası. Al bu aracı L P G tak çünkü çok uyumlu. Niçin uyumlu? Gelin anlatıyorum. Arkadaşlar, Türkiye'nin arabası Ford Focus'ta tercih ettiğimiz ürün B R C Platinum. Niçin tercih ettik? Çünkü hızından dolayı enjektör hızı mükemmel. Bakalım Ford Focus performansı nasıl? Hazır mıyız? Başlıyoruz. Abi mükemmel, mükemmel, mükemmel ötesi. Yani benzin gibi, hatta benzinden daha iyi diyebilirim performansına. Harika olmuş. Arkadaşlar, çekinceleri olan varsa bu araçta motor uyumu mükemmel. L P G ile hiçbir problem yaşamazsınız. Tabi bazı hassasiyetler var. Doğru ürün seçimi, hızlı bir ürün seçimi çok önemli. Bunun yanında montajla ilgili detaylarımız var ve tabii ki A F R ayarı. Bir montajın fabrikasyon L P G'li gibi olması bizim için çok önemli. Olmazsa olmaz. Candan Mühendislik bu aracın imzasını atmış oldu. Zonguldak'tan gelen kardeşimize hayırlı olsun. Gerçekten çok memnun kalacak. Keyifli sürüşler.